Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bize destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizler için Ada Masal dizisinin yakışıklısı Poyraz ve güzeli Haziran'dan çok güzel video hazırladık. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Videomuzu sonradan izleyin, bize destek olun ki bizler de sizler için böyle güzel videolar hazırlayabilelim. Güzel çiftimizi sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. İyi izlemeler.